Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows en son güncelleştirmeden sonra çıkan e, hava durumu kısmını nasıl kapatacağız onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi Windows'un e, yirmi bir H bir sürümüyle geldikten sonra, güncelleştirildikten sonra bu başlat butonunun olduğu bölüme hava kısmı geliyor. Şimdi normalde orijinalinde mouse'u üzerine getirdiğiniz anda bu şekilde bir ekran çıkıyor. Şimdi maalesef birçok kullanıcıyı da bu e, hoşuna gitmeyen bir durum olmuş durumda. Şimdi bu hava durumunu nasıl kaldıracağız onu anlatacağım. Mouse'umuzla üzerine gelip sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir ekran açılıyor. Burada haberler ve ilgi alanları kısmı var. Bu bölüm hava durumunu gösteren, kapatmamızı sağlayan bir ayardır. Buradan kapat dediğimiz anda artık bu simge gidiyor. Günlük hayatımızda kullanmayacaksınız. Direkt bunu bu şekilde kapataraktan devam edebilirsiniz. Tekrardan burayı açmak isterseniz mouse'la sağ tıklıyoruz. Alttaki başlat çubuğuna haberler ve ilgili alanlar. Buradan mesela sadece simge olarak getirip tekrardan sağ tıklayıp haberler ve ilgili alanlar üzerine gelince aç seçeneğini de iptal edersek gördüğünüz gibi simge durumuna düştü. Buraya basmadığımız sürece açılmayacaktır. Aktif olarak bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sorusu olan video altına yazabilir. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım.